Van Ferit Melen Havaalanı'na indik. Şu anda çıkış yaptık. Havalimanının önündeyiz arkadaşlar. Van'da kar yağıyor. Gördüğünüz gibi her taraf bembeyaz. Soğuk bir hava. sıfır derece. Ee, şehir merkezine gideceğiz. Şimdi bir araca binip buradan e, otobüs, dolmuş ne varsa bineceğiz. Taksiler var. Taksiler pahalı değil mi şehir merkezine?
Ya gerek yok. E, çünkü yürüme mesafesinde şehir. Azizlerden dolmuşa binebiliriz ama.
Yani taksiye de binersiniz ya da dolmuş da var. Yürüme mesafesinde zaten Van Havalimanı şehre yakın. Hava koşulları nedeniyle biraz e, uçak rotar yaptı. Tabii her zamanki gibi. Pegasus rotar yapıyor her zaman. Ama sağ salim indik. Çok şükür. Van macerası başlasın diyorum. Gördüğünüz gibi burada Van kedisi arkadaşlar. İşte Van kedisi. Heykelleri burada. Van'ın kedisi. Van'ın kedisi meşhur. Şöyle e, Van Edremit'teyiz şu anda. Harika güzel e, Van kedisi heykelini yapmışlar. Gerçekten çok güzel. Bayıldım. Gözler renkli. Şehrin tam e, yol üzerinde güzel bir heykel yapmışlar. Ve İstanbul'da kar görmedik bu sene. Van'da kısmet oldu. Gördüğünüz gibi Van kedisi. Van kedisi koruma altında arkadaşlar. Van'da koruma altında şu anda. Öyle her yerde Van kedisi bulamıyorsun. Ee, üniversite koruma altına almış. Bence güzel de yapmış yani. Nesli tükenmesin, nesli devam etsin. Van merkez çarşıdayız arkadaşlar. Karı görüyorsunuz. Harika yağıyor. Şu anda sıfır derece Van'da görünen ama İstanbul'dan daha sıcak diyebilirim gerçekten. Bakar mısınız ne kadar ne kadar kar yağmış. Çarşı böyle uzun. Biz gördüğünüz gibi hava çok güzel. Ne kadar kar yağsa sıfır derecede olsa gerçekten havası çok iyi. İstanbul gibi dokunmuyor. Isırmıyor yani. Günaydın. Van çöreği çıkartıyorsunuz değil mi? Bir tane bize gösterebilir misin? Van çöreği gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kaç para tanesi?
on iki.
on iki T L gördüğünüz gibi Van çöreği. Van'ın çöreği meşhur. Değil mi usta?
Evet.
Usta kolay gelsin. Taş fırın, taş fırında yapıyorsunuz.
Sağ olun. Evet.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin abi, hayırlı işler. Van'da herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ramazan Tunç. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoları beğenin, paylaşın. Like butonuna basın. Abone olmadıysanız lütfen abone olun arkadaşlar. İyi seyirler. Van'dayız. Van'da kahvaltı yapıyoruz. Van'ın nesi meşhur derseniz kahvaltıcıları meşhur. Biz de şu anda geldik. Buranın en iyi kahvaltı salonuna geldik. Kahvaltı yapacağız. Van kahvaltısını yapacağız. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hazırsanız hep birlikte kahvaltı salonunu gezelim. E, neler var neler yok birlikte dolaşalım. Gördüğünüz gibi Sübhan, Sübhan kahvaltı salonu. Burada böyle Van cadde üzerinde kar da yağıyor. Gördüğünüz gibi harika kar yağıyor kış günü. Gerçi Mart kış değil ama yani burada vallahi kış. Böyle giriyoruz. Selamünaleyküm abi, merhaba.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ramazan ben, nasılsınız?
Tamam, ben de Metin, Sübhan Kahvaltı Salonu sahibi.
Ne? Evet, size özellikle kahvaltıya geldik. Biraz sizi tanıyalım mı abi?
Tabii ki sağ olun. bin dokuz yüz yetmiş sekizden beri kahvaltı işiyle uğraşıyorum. Yani bin yetmiş sekizden buraya bu yana kahvaltıyla uğraşıyoruz.
yetmiş sekizden beri buradasınız.
Vanlara dışarıdan gelen misafirlerimize kahvaltı veriyoruz.
Vanlısın.
Vanlıyım.
Orijinal.
Orijinal.
Çok iyi. Ee, neler var abi sende?
Van'ın gerçek kahvaltısı tereyağıdır, baldır, otlu peynirimizdir, cacığımızdır.
Van'ın... Evet, cacık. Ee, ne koyuyorsun abi caca?
Bunun cacığın içine maydanoz, salatalık, sivri biber, dereotu, kişniş, süs biberi.
Çok güzel.
Ondan sonra bu koyun yağıdır.
Koyun yağı.
Evet, böyle o çok iyi gider.
Balla çok iyi. İyi. Bir de balın da
Bir de bu da çatağın balıdır, çiçek balıdır, saf çiçek balı.
iyisi.
Evet, en iyisidir. Bu bizim mutfağımızdır.
Ba-
Bunun için bu da e, un, yağ, yumurta.
Bunu nasıl yapıyorsun abi? Bize bir
Önce evet.
un, un, yağ, yumurta.
Önce yağı kızartıp dağılıyoruz. Ondan sonra ununu döküyoruz.
Evet.
Kızartınca, kızarttıktan sonra yumurtayı bırakıp üzerine de pekmez de bırakıyoruz. İçinde de yanımızda sevgisini bırakınca çok lezzetli oluyor.
Evet, sevgi önemli abi.
Sevgi içinde mutlaka olmaz.
Sevgi, sevgi önemli. Sevgiyi bırakacaksın.
Olması lazım.
Ee, Van'ın vazgeçilmez otlu ot, otlu peyniri.
Otlu peyniri. Evet.
Çok güzel, ben severim ama biraz tuzlu geliyor bana abi ya.
Tuzlu e, ekmekle çok lezzetli olur.
O tabii e, evet, bozulmasın diye. E, bize ne verdin abi şimdi masada?
Bu arada lezzetli olduğu için sana kalmadı Ramazan.
E, evet. Vallahi ben gelene kadar araya, araya bitirmiş.
Lezzetli olduğu için sana kalmadı.
Kanka, kanka kahvaltıyı bitirmiş. Neyse bir, neyse bir servis daha yapar.
Aynen. Bak dur biraz daha vereyim.
Aynen.
Evet. Şimdi gerçekten
Pekmezsiz olsun abi.
Pekmezsiz mi yoksa?
Ha?
Gerçekten bir bitirmişsin. Şimdi yumurta geliyor. Başka?
Bak o kavurmalı yumurtamız geliyor masaya.
Evet, çayımız gelmiş.
Menemenimiz geliyor. Yağlı.
Şu anda peki abi bir şey soracağım. Ee, ürünler şu anda nasıl? Yani işte tarımcılık, hayvancılık yapılıyor mu?
Çok zayıf.
O eski kaymak var mı?
İşte sütümüzü tam Muş'tan mecbur getirmek zorunda kalıyoruz.
Ee, yani onu e, korumak da mesele. Ee, o eski ka-
Tabii yani Allah'tan ki işte Muş yakındır. üç saatlik yoldur.
Ha, Muş'ta al.
Oradan sütümüzü getiriyoruz. Burada kendimiz kaymağımızı yapıyoruz. Daha önceden Van'da vardı.
Yok.
Mesela Van'da çoktu.
Tabii.
Ee, şu anda Muş'ta, Muş'ta mecbur tedarik ediyoruz.
Teşekkürler, süt geldi.
Bu da bizim inek sütümüz. Doğal.
Burada tarımcılık var, iyi.
Var, çok iyi. Tabii tabii.
Başka ne yetişiyor abi?
Bizde mesela buğdaydır, mercimektir, nohuttur, hayvancılık çok iyidir.
Buğday mı daha çok yoksa? Buğday, mercimek, nohut. Hayvancılık iyi mi?
Çok iyi.
Ya ona önem veriyorlar değil mi hala?
Evet.
O bizim e, kavurmalı geldi.
Kavurmanın güzelliğine bak.
Kavurmalı geldi. Vallahi ben kavurmalı severim. Bu et buranın e, hayvanlarından değil mi?
Evet, kendi etimiz.
En, tadına bakayım.
Tavuğun birkaç tanesini şöyle atsam yeter ya.
Gerçekten gerçekten kavurma çok lezzetli. Ben uzun zamandır böyle bir kavurma yemedim. Pamuk gibi. Pamuk gibi ağzımda eriyor. Müthiş. Van'da yani her şey müthiş. Gerçekten ekmek, pide.
Bak.
Pideye bakar mısın?
Bu da bizim kavudumuz.
Kavut, pekmez.
He, ka- e,
Pekmez.
Bal mı koyuluyor, pekmez mi koyuluyor?
ka- e, kavut abi.
Bal mı koyuluyor?
Pekmez de daha lezzetli oluyor.
Öyle mi?
Tabii.
E, kavut abi dedin. Nasıl yapılıyor?
Kavut da yalnız buğdaydır.
Buğday. Buğdaydan yapılıyor.
Buğdayı önce esmerleştiriyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar bu.
Değil, onu karıştır sonra.
Evet. Dur karış. Bunu önce bir karıştırmak lazım.
Bak. Önce karıştıracaksın.
Ne koydun şimdi içine onu?
Şimdi al.
He. E, şey yaptın. E, pekmez mi koydun abi?
Pekmez bıraktım, evet.
Bunu nasıl yapıyorsunuz?
Abi onu da zeytinyağla karıştırdım. Efendim Ali amca.
Hmm, çok iyi.
Sağ ol, Allah var etsin.
Şimdi bize afiyet olsun.
Ha?
Çok açız. Vallahi <laughs> baya bir yolda geldik. O yüzden böyle e, yemeğe girişmek istiyorum. Yani uzun zamandır arkadaşlar böyle bir bal kaymak yememiştim. Bal kaymak, kaymak gerçekten orijinal manda kaymak. Acayip lezzetli.
Orada yediğimiz bal kaymaktan bin katı iyi.
on numara. Kaymağın da tadını alıyorsun, balın da. Müthiş. Gerçi her şey, bütün adamın bütün ürünleri güzel. Seçme yani, peyniri de, balı da, kaymağı da, kavurmalı yumurtası, her şey on numara ya.
Yılında Irak'ta, Kerkük'te çok büyük bir Türkmen katliamı oldu maalesef.
Halde kazındı. Ee, Orta Doğu'da varlığını güçlükle korumaya çalışan tüm kültürler
Yine serpme olayı değil. Tabii serpme olayı oluyor ama yani iki kişilik ama iki kişiyiz. Ne yapalım? Yani e, biraz da tadına bakacağız. Yoksa öyle e, çok ciddi bir serpme kahvaltı olmadı arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi. üç dört çeşit.
Ekmeği bitirdik. Kaç ekmekti bu?
Ek, e, tabii e, ekmeği de bitirdik.
Bayağı bitirdik.
Ekmek geliyor şimdi, pide geliyor.
Aynen.
Devam, daha devam edeceğiz abi. Yemeğe devam. Van Kahvaltıcılar Sokağı. Van'ın kahvaltısı meşhur.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın. Merhaba.
Başım üstüne geldiniz. Hoş geldiniz. Üst kata buyurun efendim.
Van'ın Van'ın kahvaltısı meşhur. Kahvaltı, kahvaltı, kahvaltısını yiyeceğiz abi.
Van'ın meşhur kahvaltısı Sütçü Kenan burası.
İsim neydi?
Aynen, doğal ve hijyenik bölüm. Sütçü Kenan, ben Veysel.
Veysel. Merhaba, memnun oldum Ramazan.
Hoş geldiniz efendim. Ben oldum. Başım üstüne geldiniz.
Evet.
Buyurun.
Evet. Van kahvaltısına geldik arkadaşlar. Güzel bir kahvaltı yapacağız burada. Selamünaleyküm Ayşe. Üste mi çıkalım mı? Buradan mı?
Öyle geçiyor.
Şu anda Van'dayız. Van'a gelince tabii ki e, bir Van kahvaltısı yapmadan e, olmaz.
Başka ne var?
E, Sütçü Kenan'a geldik.
Burada bir şeyler vardı.
Van'ın en meşhur kahvaltıcısı Sütçü Kenan'dayız şu anda.
Susamlı bir şey vardı ya. Yok yok, susamlı bir şey vardı ya.
Kahvaltı yapacağız. Kahvaltı yapacağız. Serpme tabii buranın olayı serpme. Ben de serpme kahvaltı sevmem. Gördüğünüz gibi. Çok sevdiğim bir olay değil. Ben genellikle böyle e, tek çeşit ya da tek çeşit kahvaltı yapmayı severim. Ama Van'a gelince tabii ki bu deneyi yaşamak istiyorum. Serpme kahvaltı. Çünkü Van'a her zaman gelmeyeceğimiz için e, gelmişken bir kere bir serpme kahvaltı e, deneyelim.
Evet.
Neler neler var masada? Şu anda e, kaymak, çay geldi böyle güzel bardakta. E, iki çeşit peynir, beyaz peynir, e, kaşar peynir mi?
Kaşar.
Kaşar peynir. Bu köy peyniri.
Köy peyniri.
Bu,
Köy peyniri.
bu cacık, otlu peynir.
O cacık. O otlu peynir.
Van'ın meşhur otlu peyniri arkadaşlar.
Bu da taze süt.
Ee, söğüş domates, salatalık. Bu hakiki bal.
Hakiki bal.
Bu da e, karadut reçeli.
Vişne reçeli.
Karadut reçeli bu. Zeytin geldi iki çeşit. Gördüğünüz gibi siyah, yeşil.
Süt, taze süt.
Afiyet olsun. Bir de bir de taze süt veriyorlar.
Sağ ol, teşekkürler.
Ben şimdi e, süt sevmediğim için süt içmiyorum. Söylemedim. Şimdi arkadaşlar e, ufaktan başlayacağız. Tadına bakalım. Hem bu da e,
Çörek otu. Şey, çörek, çörek ekmeği.
Van'ın meşhur çörek ekmeği. Yerinde de göstermiştim.
Böyle bir de güzel pide geliyor. Sıcak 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 böyle. Afiyet olsun o zaman. Ee, ufaktan başlayalım. Kaç saattir yoldayız. Gece üçten beri yoldayız. Ee, bir şey daha geldi. Şefim, bu ne?
Abi o murtuğa.
Şimdi,
Murtuğa çırpılmış yumurta un ile oluyor.
evet, biraz bize e, anlatmak ister misin şimdi?
Tabii ki tabii. Sıkıntı yok.
Vallahi şu anda e, melemen geldi.
Kavurmalı yumurta.
Kavurmalı yumurta geldi.
Aynen.
Yumurta geldi.
Bu
Bu kavut abi. Kavut kavrulmuş buğday. Değirmende,
kavut, kavut, Kavut. Kavrulmuş buğday.
evet, değirmende dövülmüş buğday.
E, bu benim değil mi?
Bunu un haline getirip ondan sonra yağda kızartıp bu şekilde geliyor.
Un haline getirip tadına bakacağım bunu. Gerçekten lezzetli.
Şu da murtuğa.
Ne?
Murtuğa.
Murt?
Murtuğa.
Murta. Murta nasıl yapılıyor?
Murtuğa çırpılmış yumurta un ile oluyor. Yağda kızartılıyor o da.
Evet. E, bize biraz anlatır mısın kahvaltıyı?
Tabii ki de şu tereyağımızı, aynen bu keçi tereyağı.
Van kahvaltısını. Tereyağı. Ben an-, ben anlattım bunu zaten.
Sıkıntı yok. Cacığımız var şurada.
Evet.
Şöyle.
Onu nasıl yapıyorsunuz?
Bu yayıkta çalkalanıp ondan sonra birkaç gün sonra buraya geliyor.
Ha.
Buraya geldikten sonra da çorba haline geliyor. Çorbada geldikten sonra içine salatalık, domates, şey salatalık doğradıktan sonra biber, maydanoz.
Pe su katmıyorsunuz.
Yok. Şöyle otlu peynirimiz.
O, bu otlu peynir zaten Van'ın meşhur ot şey, bu kaç aylık mesela bu otlu peynir?
Aynen. Bu Van'ın meşhur. Bu yani bu gömüldükten aynen.
Geçen senenin,
Geçen sene gömülü, kışın çıkartılıyor.
he, o zaman bu dokuz ay falan.
Aynen öyle. dokuz ayda, dokuz ayda bir çıkartıp tadına bakıyor.
dokuz aylık. Ee, şeyle küplerle gömüyorsunuz.
Aynen, aynen öyle.
Müthiş, müthiş. Şöyle bir tat, şöyle bir tadına bakayım ben bunun.
Tadı da çok güzeldir.
Bana biraz tuzlu geliyor.
Tuzlu abi bunu yani e, yiyebileceğimiz kadar yıkayıp ondan sonra tadına bakıyoruz.
Evet, çok lezzetli ama bana mesela biraz e, Van peyniri tuzlu geliyor.
Afiyet olsun. Doğrudur.
O da bozulmasın diye e, biraz tuz koyuyorlar değil mi?
Aynen, aynen öyle. Bozulmadı.
Peki bu e, iki kişilik serpme kahvaltısının e, fiyatı nedir?
Toplam dört yüz lira.
Ha?
dört yüz.
dört yüz lira.
Aynen.
Van'a geldiğinizde arkadaşlar e, Sütçü Kenan'a gelip bu gördüğünüz gibi e, her şey var.
Sütçü Kenan.
İki kişilik. Gerçekten biz bunu bitirebilecek miyiz bilemiyorum. dört yüz T L çay, e, çay
Aynı çayda sınırsız.
Sınırsız her şey.
sınırsız. E, süt de veriyorsun. Süt içinde.
Aynen öyle.
Vallahi daha ne olsun ya. O zaman bize afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Elinize sağlık.
Saygılar sunarım. Afiyet olsun.
Sağ ol. Evet arkadaşlar, müsaadenizle biz şimdi <clears throat> e, Van kahvaltısı bilgilerini verdim. Geldiğinizde deneyin. Serpme kahvaltı. Yok yok.
Yöresel bütün ürünleri deniyorsunuz. İstanbul'da gerçekten, İstanbul'da ben birçok yere gittim. Yerinde başka. Derler ya, her şey yerinde güzel.
Aynen.
Değil mi kanka? Her şey yerinde güzel.
Her şey yerinde güzel.
Ee, kesinlikle.
Van'da daha başka yani kahvaltı yapmak.
Zaten lezzetler de değişiyor.
İstanbul'daki yediklerimiz Van kahvaltı değil yani.
Lezzetler de değişiyor. Harika bir kahvaltı yaptık Van'da. Van serpme kahvaltısı gördüğünüz gibi gerçekten sildik, süpürdük. Masada bir şey kalmadı. Yani acıkmışız biz ya. Ama gerçekten burada ürünler doğal, yedirtiyor yani ekmek, bu ekmek de yedirtiyor gördüğünüz gibi bu pide, sıcak pide yedirtiyor arkadaşlar. İstersen yeme yani. Burada her şey doğal. Ürünler gördüğünüz gibi kaymak, bal, balın güzelliğine bakar mısınız? Şu harika. Müthiş. <clears throat> Şiştik vallahi, günün ödülü bu oldu.